Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hacer, sizlerle birlikte Boyner'lerde indirimli mutfak ürünlerini inceliyoruz. İlk olarak Sürel Mutfak'tan yirmi dört santime yirmi dört santim kare döküm tava var. doksan lira. Thermoad üçlü granit tava seti var. yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz santim üç tava yüz doksan lira. altı cam bardak, altı da dövme metal tabaktan oluşan on iki parça çay seti kırk beş lira. Sürel Mutfak'tan yüzde yüz döküm yirmi santim mat emayeli yeşil tencere iki yüz otuz lira. Bambum'dan yirmi dokuz santim baton kek kalıbı kırk lira. Malzemesi toprak arkadaşlar. O M S kek kalıbı var, granit kaplama ve yirmi sekiz santim, fiyatı da kırk lira. Bambu Masya yedi parça bambu kapaklı kahvaltı seti var arkadaşlar. Fiyatı otuz lira. O M S'den otuz iki santim metal kapaklı granit tava var, yüz lira. Aryıldız'dan Royal Mini kırmızı tencere seti var. dokuz parçadan oluşuyor. Şöyle ki üç tencere altı kapak, üç silikon kapak, üç de metal cam kapak. Fiyatı da iki yüz seksen lira. Angel dörtlü pasta tabağı seti otuz lira. Hera Közmatik var arkadaşlar. Çapı otuz santim. Fırın ve ocak üzerinde sebzelerinizi közlemek için ideal bir ürün. Şu an yüzde elli indirimde, fiyatı da yirmi lira. Bambum Miray Emaye mavi çaydanlık takımı var arkadaşlar. Demlik bir litre, suluk kısmı iki nokta bir litre. Fiyatı da yüz yirmi lira. Thermoad yirmi altı santim krep tavası var. Granit kaplama bir ürün, yetmiş lira. Pirex fırın kabı var arkadaşlar. otuz dokuz santime yirmi yedi santim cam ürün, kırk lira. Aryıldız Drone altı litre düdüklü tencere var arkadaşlar. Paslanmaz çelik, hacim altı litre, fiyatı da beş yüz altmış lira. O M S'den otuz iki santim çift taraflı granit tava var, seksen lira. Zwilling markasından düdüklü tencere var. altı litre bin iki yüz lira. Bambum Guardo beş parça mavi çay seti var. Çaydanlığı demliği altı yüz mililitre, dört tane de fincanı var. Fiyatı şu an yirmi lira. Bambum yuvarlak otuz santim tepsi kırk lira. O M S'den otuz santim kapaklı granit tava var, yüz on iki lira.
Aryıldız Solito Granit Set var arkadaşlar. üç parça yirmi altı santim tencere ve kapağı, bir de yirmi altı santim tava. Fiyatı da yüz doksan lira. Thermoad yirmi altı santim tart kalıbı var, altmış lira. üç parça mini sunum tahtası var. on beş santime sekiz buçuk santim. Üçlü setin fiyatı kırk lira. Bambum'dan ikili yirmi üç santimlik oval güveç seti var arkadaşlar. Toprak malzeme yirmi altı lira. Yine Bambum Taşev'den şık bir ürün var. Altlıklı altı parça cam sosluk var. iki tane cam kasesi var. iki tane bambu altlık ve iki tane de kaşık bambu. Fiyatı da otuz lira. Evet arkadaşlar, sırada Fissler'in düdüklü tenceresi var. Vitaquick Red düdüklü tencere dört buçuk litre bin üç yüz kırk dokuz lira. O M S çaydanlık var arkadaşlar. Üst demlik sıfır nokta sekiz litre, alt sulukta bir nokta sekiz litre. Fiyatı yüz doksan lira. Yine Sürel Mutfak'tan yirmi iki santim büyük yuvarlak mat emayeli kırmızı sahan var. yüz otuz beş lira. Hera ikili Venüs yağlık sirkelik seti var. yüz seksen mililitre her birisinin kapasitesi, ikisinin fiyatı otuz dört lira. Keramika'dan sekiz santimlik altı adet pembe bulut kase yirmi beş lira. Thermoad döküm kek kalıbı var arkadaşlar. Malzemesi döküm granit kaplama. Fiyatı da altmış lira. Çapı da yirmi beş santim. Evet arkadaşlar, geldik Pierre Cardin'e. yedi parça Granix Platin tencere seti var. yirmi, yirmi dört, yirmi altı santim, üç tencere, üç kapak, bir de yirmi altı santim tava. Fiyatı da iki yüz elli iki lira elli kuruş. dört litre toprak güveç var, otuz lira. dört parça bambum standlı kaşıklık on lira. Thermoad üçlü kapaklı gri sahan seti var. on sekiz, yirmi, yirmi iki santim, üç sahan, üç kapak iki yüz otuz lira. Sürel Mutfak'tan otuz üç santim dikdörtgen tava var arkadaşlar. yüzde yüz döküm yüz kırk lira. O M S altı parça tencere seti var. on dört, on altı, on sekiz santim, üç tencere, üç kapak yüz altmış lira. Safir silikon saplı fuşya çaydanlık seti var. iki yıl garantisi var. Hacim bir nokta otuz litre demliği, iki nokta yirmi litre de sulu. Fiyatı da yüz kırk dokuz lira.
Mia Glam altı parça gümüşlü bardak var arkadaşlar, yetmiş beş lira. Bambum altı kişilik kahve seti var. Tabaklar bambu, fincanlar da porselen arkadaşlar. Fiyatı da seksen lira. Bambum dört bölmeli kek kalıbı var. yirmi dokuz buçuk santime yedi nokta dokuz santim. Fiyatı da on beş lira. Bambum Zebo üç yüz elli mililitre siyah French press yirmi beş lira. Bambum üç yüz yirmi beş mililitre sürahi yirmi lira. Evet arkadaşlar, Boyner'deki indirimler bu şekilde. Daha fazlasına web sitesinden ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.